Beşiktaş uzun süredir kadrosuna katmak istediği Jadon Sancho kariyerine dair henüz bir karar vermedi. Serdal Adalı, oyuncuyu kiralık olarak kadroya katmak istiyor. Roma'da oyuncu için devredeydi. Evet yok, Di Marzio'nun haberine göre, Roma ve Manchester United, Jadon Sancho için 19 artı 5 milyon euroya anlaştı. Ancak Sancho'dan gelen bir onay yok. Roma biraz daha bekleyecek. Olumlu haber gelmezse bu transferden vazgeçecek, imzayı attı. Öte yandan İtalya ekibi Roma, İngiltere'nin Aston Villa takımından Leon Bailey'i kiralık olarak transfer ettiğini duyurdu. Roma'nın açıklamasında, 28 yaşındaki sağ kanat oyuncusuyla bir yıllık sözleşme imzalandığı belirtildi.